Sevgili izleyenler, Van Büyükşehir Belediyesi asfalt sezonunu en verimli şekilde geçirmek için aralıksız çalışıyor. Belediye Muradiye ilçesine bağlı Beydağı Mahalle yolunu asfaltladı. Kent merkezine yaklaşık 86 kilometre uzaklıktaki Beydağı Mahallesi'nin 2,5 kilometrelik yolu sıcak asfalta kavuşturuldu.
Van Büyükşehir Belediyesi, Muradiye ilçesine bağlı Beydağı Mahalle yolunu asfaltladı. Kent genelindeki asfalt çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, asfalt sezonunu en verimli şekilde geçirmek için aralıksız çalışıyor.
Çalışmadan memnunuz, yol yapımından memnunuz, işçilerinden memnunuz. Çok güzel bir emek veriyorlar. Allah hepinizden razı olsun inşallah.
Bu kapsamda kent merkezine yaklaşık 86 kilometre uzaklıktaki Beydağı Mahallesi'nin 2,5 kilometrelik yolu sıcak asfalta kavuşturuldu. Ekiplerin yaklaşık bir aylık yoğun çalışması ile mahalle yolunda reglaj, dolgu, sanat yapıları ve altyapı çalışmalarının ardından asfalt serimi yapılmaya başlandı.
Yolu bozuk olduğundan, hoş olmayan bir yol olduğu için el attı Beydağı'na. Şu an çok güzel bir asfalt döktü. Çok güzel bir asfalt oldu. Tabii merfezler yoktu. Hiçbir şey yokken şu an yapılmış her şey dört dörtlüktür. Yani böyle bir hizmet ben inanmıyordum gelmesine ama şu an çok mutluyum.
Yapılan çalışma ile 6 metre genişliğe kavuşturulan yolda 3000 ton civarında sıcak asfalt kullanılacak. Hafta içinde bitirilmesi planlanan mahalle yolu, Ulaşım Dairesi Başkanlığı ekiplerince yapılacak olan yol çizgisi çalışmalarının ardından tamamlanacak.